Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lamia, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kısa saçlı kızlar için havalı birkaç saç modeli göstermeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Eğer video işinize yararsa beğenirseniz videoyu beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı, ayrıca beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim. İyi seyirler. Öncelikle şöyle ince uçlu bir tarağa ihtiyacımız var bu saç modelinde. Saç spreyine ihtiyacımız var. Bir de şöyle bir lastik tokaya. O zaman başlayalım. Şu önü birazcık kabartıyoruz. Sonra lastiğin şu ön kısmından sıkıyoruz ki saç böyle birazcık kabarık, dolgun dursun. Şuralara biraz sprey sıkıyoruz. Sonra şu kenarlardan biraz çıkartıyoruz. Evet, ilk modelimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Göstereyim ben size. Saçlarımız bu şekildeyken hiç bozmadan şurada tatlı bir topuz yapacağız. Şöyle biraz döndürelim. Sonra yavaş yavaş doluyoruz. Biraz dağınık bir topuz olacak. Sonra tel tokayı alıyoruz. Ve içe doğru ucunu kapatıyoruz. Dağınık bir topuz olacak bu. Biraz daha cool görünsün. Hiç uğraşmamışsınız gibi. Halbuki çok uğraşıyoruz. Şimdi üçüncü modelimize geçebiliriz.
Diğer modelimiz de böyleydi. Şimdiki modelimiz için saçlarımızı ortadan ikiye ayırmamız gerekiyor. Bu model için de küçük lastik tokalara ihtiyacımız olacak.
Evet, şimdi ben geldim. Saçlarımı böyle hafif hafif dalgalar yaptım. Biraz bu taraf biraz fazla kaçtı ama amacımız doğal hafif dalgalar. Bukleli yapıp elimizi böyle açacağız. Bu kadar. Şimdi diğer modelimize geçebiliriz. Arkadaşlar bu model için de saçlarımızı yine ortadan ikiye ayıracağız. Dilerseniz saçlarınızı böyle kullanabilirsiniz. Ama ben buralarda çok yine tatlış topuzlar yapacağım. Evet, saçlarım bayağı bir dağıldı, farkındayım. Şimdi yine son modelimiz. Saçlarımızı yine ortadan ikiye ayırıyoruz.
Şimdi saçlarımızı böyle üçünü birden topladık. Şimdi hepsini öreceğiz.
Evet, şimdi arkamı döneceğim arkadaşlar. Umarım görebilirsiniz. Ben de kendimi göremeyeceğim ama ne yapayım. Dönüyorum arkamı. Siz de görmüş olun modeli. Arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şahsen benim kendim en çok beğendiğim modeller bu şekildeydi. Eğer sizin de bana önerebileceğiniz başka modeller varsa yorumlar kısmında bana belirtmeyi unutmayın. Çok iyi bir iş çıkardığımı düşünmüyorum. Örgüler vesaire tam olmadı biliyorum. Mesela dalgalar falan. Benim genelde bu tip yapacağım modeller günlük hayatta da yapılabilir. Ama ben ısı kullanmayı tercih etmediğim için işte dalgalı, spreyli vesaire o tip modelleri günlük hayatımda uygulamamayı tercih ediyorum. Ama tabii siz bunları günlük hayatınızda istediğiniz yerde, düğünlerde bile kullanabilirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.